Merhaba arkadaşlar, ben Alvea ve bir videoya daha hoş geldiniz. Diyeceğim şey şu. Bu kanaldan yeni bir kanal açmaya karar verdim. Yani ismi Galaxy Gamer veya Galaxy Oyuncu olacak. Bir şey açacağım. Bir kanal. O kanalda video oyunları çekeceğiz. Fuck yeah. Neyse. <laughs> Çekebilirsem çok güzel olacak en azından hani. Şu an çalışıyorum. Video oyunu çekmek biraz zor oluyor. Çünkü bir şeye ihtiyacımız oluyor. Bir programa ve o programın ne olduğunu bilmiyorum. O eğer bu videoyu izlerseniz en azından o programı hani bilgisayara indirecek ve nasıl kullanıldığını lütfen. Fraps'in nasıl kullanıldığını bilmiyorum. Onu da yazar mısınız? Neyse. Bilgisayar şeyi. Neyse, anladınız siz. Bilgisayar neyse işte o konuda sıkıntı çekiyorum ve bilirseniz çok sevineceğim. Teşekkürler. Görüşmek üzere.